Sevgi ve saygıyla konu sağlığı geliştirme. 5 dakika yarım saniye bile geçmeyecek bu açıklama sağlıkla ilgili olup, insanların özellikle kendilerinin ve çevrelerinin sağlıklarının daha bir gelişebilmesi için belli konularda hassas olmasıyla ilgili bu açıklamayı yapabilirim. İnsanlar bazen dervişvari bir tarzda olayları değerlendirdiğinde hasta olmaktan zevklenebiliyorlar. Mesela İslam tarihinde özellikle hasta olmayı, tümceyi düzelteyim, hasta olmayı isteyebilen insan olmuş. Sanki hastalık insan için bir şereftir. Kabul ediyorum, bir yönüyle hastalık insanı düzeltiyor. Çünkü hasta olmamış olan insan pek de o kadar insanların derdiyle dertlenmiyor. Hasta olan, dert gören, sıkıntı yaşayan insan başkasının derdiyle daha fazla dertleniyor. Aç kalan insan başkasının derdiyle dertleniyor. Sokakta kalan insan evsizin halinden daha iyi anlıyor ki bununla alakalı internette bir video izledim. Bakıyorsun, zengin olan insan karşıdaki insana yardımcı olmuyor. Fakat fakir olan insan başkasına yardımcı olabiliyor. Evsiz olan insan evsizin derdinden anlıyor. Dertli olan insan dertlinin derdinden anlıyor. Fakat bununla beraber şimdi madem ki dert insanı geliştiriyor diye biz de kendimizi Hint dervişleri misali tamamen böyle maddi olanaklardan yoksun bir tarzda yaşamaya yönlendirmek yerine bir taraftan kendi sağlığımızı geliştirip fakat kendimizi zevk için yaşayan insanlardan olmamak amaçlı olarak geliştirmek zorundayız. Eğer bunu yaparsak kendimize ve çevremize faydalı oluruz. Yoksa dünyada Prahlad Jani ve Bahadur Jung gibi aç kalabilen kaç tane insan var? Prahlad Jani 1940 yılından beri yemek yemeyen ve doktorların kamera kaydıyla araştırmasına rağmen yemek yediğini tespit etmedikleri bir şahıs. Peki bu insanın şu ana kadar dünya insanlığına ürettiği bir bilgisayar yazılımı veya bir kitap, yazdığı bir kitap veya bir bilim alanında, teknik alanında bir ürün var mı? Dolayısıyla benim aç kalmam eğer insanlık için verimli olmuyorsa, başkasının ise aç kalmadan insanlığı geliştirmeye yönelik bir çalışması insanlığa ileri bir düzeyde etki edebiliyorsa, mesela şahıs yazılımcıdır, bir yazılımla tıp alanında bir kanserin, bir veremin, bir AIDS'in, ne diyeyim artık daha başka ismi belli belirsiz nice hastalıkların sonlanmasına neden olabilecek bir teknik geliştirebiliyorsa, nanoteknolojiyle insanın vücudunun derinliklerine girip mikropları öldüren eğer bir teknolojiyi geliştirebilecek bir olanağı olan bir kişi varsa, niçin bu insanlar bu alanda kendilerini ve çevrelerini geliştirmesinler? Ve sağlık konusunda şunu belirtiyorum.
Bu bizim yıllardan beri kendimizi ihmal ettiğimiz konulardan biridir. Ve insanlar sağlıklarını geliştirmek için, ki bu bir yönüyle benim kendim için de bir öz eleştiridir, düzenli olarak bir taraftan spor yapmaları, bir taraftan da özellikle temizliği, ki bu benim kendim için bir öz eleştiridir, dikkat etmeleri, olabildiğince dünyanın sağlıklı olabilmesi için içki, sigara ve esrar, uyuşturucu, kokain, artık isimleri neyin nesi ise böylesi pisliklerden dünyanın acilen arındırılması gerekir. Ve özellikle böyle insanlara zevk veren fakat sağlığa zararlı olan kanserojen içerikli, mesela guatamin mi deniliyor, artık ismi aklımda değil, mısır şurubu mu deniliyor, özellikle internetten araştırılsın. Hatta ben mesela belli bir aldığım gıdanın üzerinde o internetten gördüğüm zararlı maddenin olduğunu görünce hani insan yeni bir bilgiyle karşılaşıyor. Mesela patates cipsleri, Cheetos, artık neyin nesi ise. Sonuçta olabildiğince bunların hepsinden sakınmak ve sakındırmak gerekli. Fakat biz kendimizi geliştirmek istiyorsak dilimizi tatlandırmayı öncelemek yerine beynimizi geliştirmek zorundayız. Ve olabildiğince hani insanların kendi dilini tatlandırması yerine insanlığa faydalı olabilecek, fedakar bir tarzda, gariban, mazlum olan insanları da sevindirecek tarzda paylaşım içerisinde olması ve dünyada tek bir tane hasta insanın kalmaması için mücadele etmesi dileğiyle.